Evet arkadaşlar, BabaKızFutbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekim arkadaşlar. Yani bu saatte olunca maç. E, dedem biraz ufak bir operasyon geçirdi arkadaşlar. Dinleniyor evde ve babam da işte. Aslında çekip çekmemek konusunda kararsızdım ama e, çeyrek finale yükselecek yenersek. E, ben bu arada üç bir yeneceğimizi düşünüyorum. E, güzel bir kadroyla çıkmışız. Yine işte e, defansımızı sağlama almışız. Bence yeneceğiz ya. Hani ben Ziraat Kupası'nda da gidebildiğimiz kadar iyi yerlere gitmek istiyoruz açıkçası. Ya bu Ziraat arkadaşlar bazen sakatlıklar falan oluyor, sinirleniyorum ama hani Ziraat şöyle güzel oluyor.
Fred araya girdi. Osayi Samuel. Top Osayi'de kaldı. Bir de çalım Osayi'den. Gözler Yasin Kol'da.
Daha önce oynamadığımız e, oyuncularımız var, işte maç eksiği olan oyuncularımız var.
Oyun taçla devam edecek.
Talisca, İrfan Can gibi. E, İrfan Can Kahveci, Talisca oynuyor mesela.
Ertuğrul.
Osayi oynuyor. Yani bunların maç eksiği var, anladın mı?
Domen kaybetmedi.
Maç eksiğini tamamlaması için gayet güzel bir e, ilk on bir.
Bu arada ilginç bir an sekti.
Vur Talisca.
Anderson Talisca baktı kaleye. Talisca vurdu dışarıya.
Of!
Anderson Talisca pasını aktardı.
Gol geldi.
Yusuf En-Nesyri.
Vallahi gol geldi.
En-Nesyri aktardı pasını.
Vur!
Yaz ulan.
Talisca!
Gol be.
Of!
Anderson Talisca!
Yazdı ya. <laughs>
Aslan kardeşim.
Kupada gollerine devam ediyor.
Hoş geldin Dedişkom.
İki kez kupada Erzurum maçında Fenerbahçe formasıyla golle
Tam geldin, uğurlu geldin ha, gol attık.
Zaten kimse yok ki.
tanışmıştı. Baktı içeriye, çevirdi topu. En
Oy!
Aman ne gol be. Ne
bir gol!
be.
Olağanüstü bir gol!
Sen ne yaptın?
Süper bir gol!
Bu ne yaptı o herif ya?
<laughs>
En-Nesyri atmaya devam ediyor.
Dede golü gördün mü?
En-Nesyri hava yolları attı bu kez.
<laughs> Çak
Nasıl?
Kafayla değil, döndü
dedişkom.
Vallahi
voleyle.
Oo!
ne gol attı be, adama bak ya.
<laughs> Sen ne yaptın?
on dört maçta
Ayağı ne oturdu top ayağına.
Uf!
on sekiz golü vardı En-Nesyri'nin.
Net Ziraat'ın en iyi gollerinden
Ha, evet.
Gollerine devam ediyor.
biri olur bu.
Evet.
Fenerbahçe kargoyu
Of!
Ya.
adrese teslim etti. Harika bir vuruş.
Baba sen ne yaptın öyle ya?
Akrobatik bir gol Yusuf En-Nesyri'den.
Tam oturmuş top.
Vallahi ya. Aklıma şey geldi de bizim siyahi bir oyuncumuz vardı ya,
Çok formda, çok
Evet.
Musa Sow.
Evet,
güçlü,
O da öyle
Musası.
çok diri
Evet,
rövaşata çok atardı.
Youssef En-Nesyri.
atardı evet.
<laughs>
Gol sevincini arkadaşlarıyla böyle yaşadı En-Nesyri.
Ayağını koyuyorlar. <laughs>
Gaziantep'te iki farkı yakalıyor Fenerbahçe.
İyi, daha ilk yarı, ilk yarı.
Gözlerinizin pasını aldım diyor orada bak.
Evet.
<laughs> Allah'ına kurban senin ya.
on dokuz numara.
Daha Ramazan da yaklaşıyor, bu herifi tutamazlar hiç.
Evet.
İmanlı herif ya, atar artık üç beş tane her maç.
Evet.
Anderson Talisca,
Çok güzel be Talisca.
Evet.
Oğuz Aydın ayağından biraz top
Kaçırmışsın. Yavrum
Ah.
attı Oğuz.
kardeşim.
Ömürcan dokundu taç.
Onu geçseydi güzel olurdu da geçemedi.
Geçemedi.
Fred, Talisca baktı kaleye.
Oy!
Talisca! Nefis bir gol daha Anderson Talisca'dan üç sıfır.
Oy! <laughs> Dede ne yaptılar ya?
Yerden yerden direğe ip gibi gitti top.
Üç sıfır.
Yedek
Aşkına.
Ha.
kulübesine kartlar çıkıyor değerli izleyenler bu esnada.
Bak yavaş da gidiyor Mustafa.
İtirazlar devam ediyor.
Ha.
<laughs>
Tam kö- Anderson Talisca'nın günü.
Gaziantep'li Fenerbahçe. Kartta o kaleciye çıktı değerli izleyenler.
Yusuf En-Nesyri ne yaptı öyle ya?
Onu da aktarmış olalım.
Aman ya dikkat edin. Sakatlamayın ya oyuncumuzu. Önemli şey yani, bir de Avrupa maçımız var. Rangers. Bak ilk gol dedi.
Gaziantep'te de bu golle perdeyi açtı Fenerbahçe
Evet.
<laughs> Ya ne güzel goldü ya.
ve sonrasında uzun yıllar belki de unutulmayacak bir gol Yusuf En-Nesyri'den.
Bak bu da şahane. Öbürü de çok yumuşak. Kaleci tutabilirdi.
Gaziantep Futbol
Abi şu Ziraat'la rakiplerimiz ne kadar çok kötü geliyor bize ya. Aman Fred gözünü seveyim. Hoca çıkar Fred'i ya.
Fred ayakta.
Lazım bize Fred. Antalya maçı var önemli. Rangers, gerçi Rangers maçında oynamayacak Fred.
Niye?
Lungoyi etkili orta ama kimse
<laughs>
İyi.
dokunamadı. Top da doğrudan taca gitti.
Dahasına bastırsam daha fark yapar bizimkiler. Oh.
Tabii canım ya, biz rahat atarız ya.
Ha, şimdi de yorulmuyorlar yani.
Faul diyor Yasin Kol.
Demin de faul yaptı o ibnenin dölü. Demin de faul yaptı.
İlk
Evet
Geldi.
yarıda son dakikası.
arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi güzel top oynadık değil mi
İlk yarı skoru
Evet.
Dedişko?
Gaziantep Futbol Kulübü sıfır,
Gollerin bir
Gollerimizi attık.
Fenerbahçe.
tanesi çok şahaneydi.
Evet Yusuf'un Yusuf'un golü çok
Fenerbahçe Talisca'nın iki,
Evet.
güzeldi En-Nesyri'nin.
En-Nesyri'nin golüyle Gaziantep Futbol Kulübü karşısında ilk yarı sıfır önde tamamlıyor.
Yani çok güzel bir üç gol bulduk. Ee, ikinci yarıda gol goller buluruz bence Dedişko. Bana öyle geliyor.
Golleri hatırlayalım. Hemen arkandaki telefon bayisine giriyorsun.
Evet arkadaşlar ikinci yarı birazdan başlayacak. Vallahi gol goller bekliyoruz. Ama
Ben de dedim madem
ama iyi oldu. Ben de videonun başında şey demiştim.
Gaziantep'te yeniden birlikteyiz değerli izleyenler.
Dedem ufak bir operasyon geçirdi. Yani dinlenecek evde.
Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü karşısında ilk
Ama sürpriz yaptım bize.
ne yapacağım?
yarıyı sıfır önde tamamladı.
Bu arada iyi arkadaşlar dedem maşallah var. <laughs>
Sıfırı buldu Gaziantep'te
Maç oldu mu dayanamıyorum.
Ama neyse, sürpriz yaptın sevini.
karşısında henüz ilk yarıda
İşte diyorum ya maç oldu mu dayanamıyorum.
Dayanamıyorsun.
Evet.
Tepe şu anda tabii ki yok ama çok büyük bir avantaja sahip.
Videonun başında Galatasaray'da elinizi tokuşturdum ya babamla sizin.
Evet.
Sen diyor dedenin elini öpmüyor musun?
İkinci yarı için takımlar
<laughs>
Dedim ki Ayşe ne demek o, ben dedemin elini öperim.
sahaya başladı. Fenerbahçeli oyuncular şu
Kim diyor?
Alnını da öperim.
anda
Kim kim?
<laughs> Bir takipçimiz.
sahaya giriyor.
<laughs>
<laughs> Dedemin yanaklarını da öperim.
Çağlar
<laughs> Bol bol öperim yani, benim dedem sonuçta.
olacak Çağlar.
<laughs>
Aslında basırsa gol atarlar ha.
Ha, valla dördüncü golü atarız.
Yusuf.
Ah.
Evet. Bak bize kart göstermedi ha. O üçüncü faulü bak bak.
Dört beş oldu hatta.
Böyle evet. Böyle olmaz ki. Üç.
Oğuz gidiyor. Oğuz ceza sahasında çekti sağına, pasını aktardı.
Ah.
Ah siktir be.
Gelişine bir vuruş dışarıya. En-Nesyri.
Annesi.
Babam.
O, o kaçar mıydı? Evet.
Arkaya doğru İrfan Can.
Allah!
İrfan Can'a evde hayat.
İrfan! O nasıl tuttun ya? O nasıl bir reflekstir?
Kale ağzından çıkardı golü.
Çok güzel yapıyor onu İrfan ya.
Çok önemli bir kurtarış İrfan Can'da. Doben'den içeriye.
Kozlowski kaleyi düşündü İrfan Can.
İrfan!
İrfan Can'dan üst üste kurtarışlar. Az önce Ertuğrul'a, şimdi de
Devleşti vallahi kalesinde İrfan.
Devleşir. Onlar böyle oynamazsa olacağı bu.
Kozlowski'ye gol şansı yaratıyor İrfan Can Eğribayat.
Vallahi ya.
Oynamıyor. Üç tane attılar, maçı bıraktılar. Pezevenk.
Kullandı Fred.
Evet.
Şık bir pas Fred'den Oğuz yerden gönderdi geriye doğru. İrfan Can Kahveci aldı topu.
Aa, kimse yok ya.
İrfan Skriniar.
Versene, ver, daha bekletiyor.
Lungoyi vurdu İrfan Can.
Ne ya?
İrfan.
Bu ne ya?
Mert Hakan'dan Oğuz'a, Oğuz çaprazda yaptı ortayı.
Çok güzel. Ah.
Kafayı vuran Husic. Orta Çağlar'dan kontrol
Bu.
Hadi ulan!
Tadic, Tadic son anda müdahale.
Dörtleyin dedik işte.
Top boşta kaldı. Gol şansı ağlara gitti, gol.
Allah.
Husic attı. Gaziantep Futbol Kulübü farkı ikiye indiriyor.
Olacağı bu. Ha, olacağı buydu. Şöyle işte top oynuyor.
Top bu önünde kaldı adamın
yetmiş beşte geldi gol.
Ha, e, olacağı buydu.
ya.
Husic En-Nesyri indirdi.
Ah vur.
Talisca dışarıya
Aa,
Sen Allah seni
vurdu.
Talisca ya.
kahretsin.
<laughs>
Boateng, Kostic.
Kime veriyorsun? Kime kime? E oynamıyorlar.
İki teknik adamdan da
Evet oynamıyorlar.
O iş kalmışsa rehavetiyle
üç sıfır rehavetiydi öyle.
son önce hamleler geldi.
oynamıyorlar.
Maximen'den Dzeko'dan içeriye Oğuz bıraktı.
Aa, çok güzel. Vur.
Gol şansı, top ağlarda gol.
Gol. <laughs> Çak
Kostic.
Bu kadar ya.
Talisca. Bu kadar hakikaten ya.
Ya.
Kostic atıyor.
<laughs> Kostić.
Fenerbahçe dördüncü golü buluyor.
Bu kadar basit. Yani niye
Bu da heyecan.
Yani böyle hafife alınca oluyorsunuz.
bunlarla uğraştırıyorsun bizi?
altmış oyun devam ediyor.
Hadi lan.
Sen Maximin
Yürü.
Git aslanım.
boş alanı buldu. Saint-Maximin hızlandı. Merkeze gitti. Pasını aktardı.
Vur.
Dušan Tadić çaprazda.
Evet, evet.
Arka bölüme kaldırdı. Kafa vuruşu Husic çıkardı.
Aa!
Aa!
Oğuz vurdu, Husic çıkardı.
Olmadı ama bu.
Beşinci gole yaklaştı Fenerbahçe.
Kaleci ne güzel çıkardı öyle ya.
Salak topu stop edip de tutmuyor. Vuruyor gidiyor ağlıyor. Sen ne gereği var ki? Allah Allah.
Gol şansı ama çok kritik hamle Skriniar'dan.
Aa! Evet.
Maç boyu dakikasının içerisindeyiz.
Son dakikalarda biz heyecan istiyoruz ya.
Sen
Hop.
Evet.
Maximen'den pas. Beşinci gol şansı ama bayrak havada offside.
Vur şansın.
Aa!
<laughs> Offside.
Siktir lan onun bayrağım oldu falan.
Offside.
Siktir lan diyor, onun bayrağı mı olur Galat diyor.
<laughs>
<laughs> Dedem ya.
Sakin oturmuş orada.
Evet arkadaşlar, Dedişkom tebrikler.
Spor doksan dakika bu kadar diyor.
Ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, yani çeyrek finale yükseldik.
Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda B grubunu lider tamamlıyor ve çeyrek finale yükseliyor.
Güzel bir top oynadık ama dediğim gibi ikinci yarı üç sıfırı koruyalım, çok yorulmayalım mantığıyla çok rakibe verdik
Maçın skoru Gaziantep Futbol Kulübü bir,
Evet çok verdiler topu onlar geldiler kaldı bu da kadar.
topu. Evet, evet, evet.
üç maçta dokuz puanla B grubunu
Yani ama bir gol atabildiler hani sadece.
Ama İrfan'ın da güzel üç kurtarışı var bizim kalecimiz
Lider devam ediyor. Kupada çeyrek finalde
Evet,
İrfan'ın.
Fenerbahçe.
evet.
Ya genel olarak güzel bir futbol oynadık. Çeyrek finale yükseldik.
Golleri hatırlayalım değerli izleyenler.
Gittiğimiz her kulvarda da en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
on altıda perdeyi Talisca açtı.
İnşallah da gidebildiğimiz kadar her kulvarda da gideriz.
En-Nesyri asisti yaptı.
Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın.
Dionis'in müdahalesi yeterli değildi.
Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
Fenerbahçe.